Merhaba dostlar ve beni dost kabul edenler. Bugün sizlerle komşu ilimiz Karabük'te Baklabostan Tabiat Parkı içinde bulunan Baklabostan Seyir Terası'nı gezeceğiz. Yolculuğuma Karabük'ten başlıyorum. Kişisel bir nedenden ötürü Karabük iline yolum düşmüşken, önceki yıllarda gezi listeme aldığım Baklabostan Şelalesi'ni ve Baklabostan Seyir Terası'nı gezmek için fırsat buluyorum. Yolculuğa başlamadan önce şunu belirtmeliyim ki sizi seyir terasına ulaştıracak koordinatlara videonun sonundaki kare kodu okutmak suretiyle ulaşabilirsiniz. Karabük merkezden sekiz kilometre mesafedeki Başköy'e kadar asfalt olan yolda ilerliyorum. Başköy'ün içine girmeden sola dönmek suretiyle az sonra stabilize yola giriyorum. Kaz Dağı köknarı hakim olan ormanda karaçam, doğu kayını ve meşe türleri arasında kıvrım kıvrım ilerleyen yolda ayrımlarda sağ yolu takip etmek suretiyle tırmanarak çoklu yol ayrımına ulaşıyorum. Burada geldiğim yolun tam karşısına isabet eden ve tabelanın gösterdiği yönde hareket ederek inişe geçiyorum. beş kilometre sonra önce Tabiat Parkı girişine, ardından bir kilometre kadar daha ilerleyip sola dönmek suretiyle seyir terasına ulaşıyorum. Baklabostan Seyir Terası on sekiz Eylül iki bin on yedi tarihinde Tabiat Parkı olarak tescil edilen Baklabostan Tabiat Parkı içinde sekiz yüz doksan rakımda yer almaktadır. Tamamen ormanlık alan içinde yer alan seyir terasına ulaşım, stabilize yol üzerinde biraz zorlu ve tozludur. Alanda oturmak için bir kamelya dışında bir seyir kulesi ve bir de seyir terası bulunmaktadır.
Önce kayanın üstüne yapılmış ahşap köprü ile ulaşılan seyir terasına çıkıyorum. Kaya kütlesi üzerine yerleştirilmiş olan seyir terasından adeta ayaklar altına serilmiş yeşil bir halı gibi orman denizini seyrediyorum. Terastan seyir kulesine yöneliyorum. Kuleye uyarı notu yazılmış. Dikkat! Kuleye on kişiden fazla çıkılması tehlikeli ve yasaktır. İki kat olarak yapılmış kulenin merdivenleri aracılığı ile ikinci katına çıkıyorum. Seyir terasına göre biraz daha yüksek bir noktadan ve biraz daha farklı bir açıdan az önce izlediğim manzarayı tekrar izliyorum.
Kaz Dağı köknarlarının hakim olduğu ormanlık alan, irili ufaklı tepelerle ufuk çizgisine doğru uzanıyor. Seyir noktasına geliş saatimden kaynaklı olarak günün son ışıkları karşı tepelerin üst kısımlarını aydınlatıyor. Baklabostan seyir terasının manzarası tamamen orman. Herhangi bir yerleşim yeri göze çarpmıyor. Aşağılardan ise yukarıdaki linkten izleyebileceğiniz ve seyir terasına bir kilometre mesafede bulunan Baklabostan şelalesini oluşturan Baklabostan çayının sesi duyuluyor. Ulaşım biraz zahmetli olmakla birlikte yeşil örtü ile mavi gökyüzünü birlikte görmek isteyenler için güzel bir mekan olduğunu söyleyebilirim. Doğayı onun bize değil, bizim ona ihtiyacımız olduğunu düşünerek temiz kullanmak dilek ve temennisi ile yeni gezi ve tanıtımlarımızda buluşuncaya kadar sağlıcakla kalın.